Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlere tekrar merhaba diyoruz. Şimdi bu akşam iş çıkışı ben fasulyelerimize damlama sulama sistemi çekmeye başladım. Artık Temmuz ayı geldi. Yağmurlar yağmaz belki. Yağarsa da faydası olur. Fasulyelerimizde şimdi tanelenme tutma başladı. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle fasulyelerimiz fasulye vermeye başladı. Bunlar beyaz fasulye. Bunların tanelerinin iri olması için, içlenmesi için sulamak gerekiyor. Şimdi önceki yıldan kalan bir iki boru vardı. Bunlar da muslukları takılıydı. Hatları çektik biz. Ama düzenleyeceğiz tabii bunları. Şöyle göstereyim. Her sıraya iki tane hortum gelecek şekilde hatları çektik. Son 4 sıraya da yeni bir arılı boru deleceğiz. Şöyle göstereyim, aparatımız var burada. Şu aparatımızla boruyu deleceğiz. Ve bu musluklardan şöyle göstereyim sizlere. Bu musluklardan takacağız damlama borularımıza. Aparatımızla arılı boruyu delip musluğumuzu da takacağız. Aparattan boru parçasını temizleyip burada boruya bir conta takıyoruz bu şekilde. Bu musluk su kaçırmasın diye. Damlama borumuzu musluğa takıyoruz. Ondan sonra kelepçesiyle sıkıştırıyoruz. Daha sonra deldiğimiz arılı borumuza musluğumuzu takıyoruz ve bu şekilde işlemimize devam ediyoruz.
Evet, işlemimiz bu şekilde devam edecek. Ondan sonra da hortumlarımızı sıraların diplerine şu şekilde yaklaştıracağız ve böyle hortumlarımızı diplere bu şekilde yaklaştırıp daha sonrasında da sulama işlemlerini yapacağız.
Evet, arılı borumuza musluklarımızı, damlama sulama sistem musluklarımızı taktık, hortumlarımızı taktık. Bu akşamlık bu kadar. Yarın akşam da sıra boylarına, sıra diplerine hortumları bu şekilde çekerek, fasulyelerimizin diplerine çekerek şöyle damlama sulama sistemimizi kurmuş olacağız. Videolarımızı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Paylaşmak güzeldir diyoruz. Takip edenler bilir. Baştan beri bahçemizin ilk haliyle şu anki son halini arasındaki farkı görebilirsiniz. Şöyle bamyalarımızı da göstereyim ben. Burada bamyalarımızı da her 2-3 akşamda bir topluyoruz artık. Şöyle fasulyelerimizi tekrar göstereyim ben sizlere. Çiçek var. Fasulye var. Şöyle göstereyim. Tek elimle tutamayacağım. Şöyle odaklaması lazım. Şöyle. Bunlar beyaz fasulye arkadaşlar. Yağmur yağmazsa ki eğer bunlar tane tutmayacak, içlenmeyecekler. İçlenmesi için de sulamak gerekecek. Yağmur yağmazsa olmaz. Biz damlama sulama sistemimizi çekelim. Şöyle bahçemizde ilaç olmadığının da ispatını ben size şöyle göstereyim. Arılarımız var, geziyorlar. Yabani arı bunlar. Yakalayabilsem. Şurada gidiyor. Kondu, kondu çiçeğe. Tek tek çiçekleri bilmem görebildiniz mi ama şurada bakın çiçeklerde tozlanmayı sağlayıp şurada bakın görüyorsunuz mu bilmiyorum ama şurada bütün çiçekleri gezerek tozlanmayı da sağlıyor bu şekilde. Şimdi başka çiçeğe geçecek o.
Bahçemizde zirai ilaç kullanmış olsaydık bu şekilde bir arılar veya böcekler gezmeyecekti. Şöyle göstereyim sizlere ben. Bu da güzel bir şey tabii ki. Tozlanmayı sağlayıp çiçekten çiçeğe gezerek fasulyelerimizin çiçeklerinin tutmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi <laughs> gayet başarılı bir şekilde de arı görevini yapıyor. Çiçeği bayağı beğendi. Şuradan göster. Bırakalım o görevini yapsın. Biz de üzerimize düşen görevi yapalım. Şurada bir daha göstereceğim ben size onu. Bir çiçeğe daha konarsa. Kondu. Şöyle çiçekten çiçeğe gezerek tozlanmayı da sağlıyor. Biz de üzerimize düşen görevi yaparak fasulyelerimizde yüksek verimi almak için bakımlarını iyi bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.